Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için kestaneli iç pilavlı tavuk dolması yapıyorum. Evet, malzemeleri. 20 kadar kestane koydum içine. Ben biraz fazla koydum, hem biraz da yemek için. Ocağıma böyle delikli benim tencerem var. Küçük közleme aparatım var. Ben biraz kestaneleri ıslattım. Sonra kenarlarından biraz dildim ve kapaklı tencereme koydum. Ama isterseniz kapatmaya da bilirsiniz. Bir yandan da biraz zeytinyağı koyup tavaya 2 yemek kaşığı kadar dolmalık fıstığım var. 1 yemek kaşığı kadar dolmalık fıstığımı koydum. Onları biraz soteleyip kavurdum. Ve 2 su bardağı pirincim var. Onları önden ıslatmıştım. Yıkadım. Beyaz suyu gidesiye kadar, pırıl pırıl suyu kalıncaya kadar pirinçlerimi yıkayıp dolmalık fıstığımın üzerine ilave edip güzelce karıştıra karıştıra pirinçlerimi biraz kavuruyorum. 1 yemek kaşığı fıstığım olan dolu dolu koydum ben. 30 gram vardır. Siz de öyle alabilirsiniz. Evet, kestanelerim olmaya başlamışlar. Araları açılmış, kestim, dildiğim yerler. 2 yemek kaşığı da tereyağı ilave edip tekrar devam ediyorum pirinçlerimi kavurmaya. 30 gram kuş üzümüm var. Onu da ilave edip tekrar karıştırıyorum. O 2 yemek kaşığı geliyor. 1 çay kaşığı da karabiber, 1 çay kaşığı da tarçın, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. 2 su bardağı koymuştum pirincimi. 2 su bardağı su ilave ediyorum. Birebir ölçüde. Pirinçlerim suyunu çekinceye kadar pişirdim. Tavuğumu da güzelce yıkadım. Tüylerini ayıkladım. Tütsü yaptım ben tüylerini. Sonra güzelce sıcak suda yıkadım tavuğumu.
Evet, şimdi de pilavımın içine kestanelerimi koyacağım. Kestanelerim çok güzel olmuş. İnanın bu kestane o kadar lezzet vermiş ki pilavımızın içine, dolmamıza. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Hemen küçük küçük parçalara bölüyorum. Çok da küçültmüyorum. Bir avuç koyabilirsiniz. Hani 10-15 tane kadar kestane. Evet, pilavla birlikte kestaneleri de bir karıştırıp hazırlamış olduğumuz tavuğun içine dolduruyorum. Çok basmayın. Bastığınız zaman pilavlar pek pişmeyebilir içinde. Evet. Ben bir su bardağı pilavın içine bir su bardağı su ilave edip demlemeye bıraktım. Kısık harfte biraz pişiriyorum pilavımı. Şimdi dolmamızı güzelce kürdanlarla kapatıyorum. Doldurduğum yerleri. Evet, ayakları da yayılmasın diye iple bağlıyorum. Evet, hazır dolmamız. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, biraz da tuz, 1 tatlı kaşığı kadar. Karıştırıp tavuğumuzun her yerine fırça yardımıyla sürüyoruz. Kanatlanıp uçmasın diye oralara da bir kanatlarına kürdan batırıyorum. Daha hem görünüşü olarak daha güzel görünsün.
Ben yemek kaşığıyla fazla geldi ölçüm. Siz birer tatlı kaşığıyla da ölçebilirsiniz harcını. Fırın tepsisine alıyoruz. Benim bir fırın poşetim var. Eğer fırın poşetiniz yoksa tepsiye de koyabilirsiniz. Ben yanında garnitür olarak havuç koydum bir tane. Bir tane de patates doğrayıp yanına koydum. Onlarla birlikte çok güzel piştiler. Evet, poşetimin ağzını sıkıca kapatıyorum. Sıkıca kapandı. Bir iki yerine delik attım. Doğruca fırından çıktı. Evet, çok nefis olmuş. Ben poşeti çıkarıp tekrar fırına veriyorum. Üzeri nar gibi kızarmasını istiyorum. Bir yarım saat daha fırında tuttum. 45 dakika poşetiyle birlikte kaldı. Ara ara tavuğun alt kısmından bakabilirsiniz pişip pişmediğini. Ona göre her fırına göre değişebiliyor. 40 dakika poşetli koydum. Yarım saatte poşetsiz koydum fırında. Pilavım pişti. Üzerine 5-6 dal ince kıyılmış maydanoz ilave edip güzelce karıştırıyorum. Şimdi servis tabağına pilavımızı alalım. Zor gibi görünüyor ama hiç de zor değil. İnanın bir o kadar da lezzetli. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Evet, kürdanları çıkarıp tavuğumuzu servis tabağına alıyoruz. İpini de kesiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
O su da o kadar bir lezzetli ki anlatamam. Tavuk ve patates havuçlarıyla birlikte suyunu süzmesi çok güzel pişmişler. Deneyen herkese afiyet olsun.